onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan üç Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa doksan üç Hazırlık Anonim ürünler günümüze kadar nasıl ulaşmış olabilir? Tartışınız. Cevap, dilden dile sözlü kültür sayesinde nesilde nesillere aktarılarak gelmişlerdir. Çünkü halkın hafızası unutmaz ve her daim canlı tutar yaşatır. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa doksan üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.